Wow! Agalar! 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 Hoş geldiniz agalar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Neye bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Bakıyorsun ama görmüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Birazcık geç geldim. Acil olağanüstü cenne celalü rekütsül arz toplantısı çıktı bir tane. Büyük işlerin peşindeyiz arkadaşlar. Çok büyük işlerin peşindeyiz. Ha. Aha kapı çaldı aşkım. Kapı çaldı. Has siktir. Kim geldi?
Ya yemek ya billur ama
Yemek mi olduğunu düşünüyorsun?
Evet.
Spider-Man karım. Aranın ışığını da kapatsana güzelim ya. Sana zahmet. Agalar hoş gelmişsiniz. Nasılsınız? Kusura bakmayın. Böyle acil bir anda çıkıverdi. Geç geldim hafif ama zannettiğimden kısa sürdü. Ben saatlerce gelemem. Yarrak gibi gece açarız sanıyordum. Ne oldu lan? Ne attın?
Bu ailene arkanı döndüğün içinde.
Sen ailene arkana döndün kızım. Sen ailene arkana döndün. Ya fucking emote. Yine emote chat'e alındık değil mi? Tamam, madem emote chat'e alındık arkadaşlar. Yine emeği çok yüksek, sevgi değer, saygı değer, 30 Bretto, Chatül Arz chat'imizin hazırlamış olduğu 3 tane yeni emote geldi arkadaşlar. Bir Pepega şeyle yarışır. Toqtir IQ ile yarışır. Ama benim her zaman favorim Toqtir IQ olacak. Pepega geldi. Animasyonlu ekledik bir tane. Monkas ekledik animasyonlu agalar. Ondan da çok memnunum. Çok güzel yapmışlar sağ olsunlar. Yalnız mobilde animasyonlu çıkmıyor galiba hala. Twitch onu getirmemiş. Bilgisayardaysanız animasyonlu bir şekilde çıkacak. Bir de ne geldi? Hım geldi galiba. Monka Hım geldi. Onu da çok güzel hazırlamışlar. Birkaç tane daha animasyonlu versiyonları vardı. Hatta bu Toqtir CCC'yi kaldırdım. Bayrak muhabbeti çok klasik diye. Çok güzeller vardı. Onları ekleyemedim. Boyutları vesaire oturmamış. Onları da ekleyeceğiz. Bunlardan çok memnunum. O ne lan, mikrofon ısıran kim amına koyayım? İrem mi bu? Mikrofon yiyor. Manyak. What the fuck? Neyse, emotlar güzel gidiyor. Kullanılacağını düşündüğüm şeyler eklenmeye başladı. Güzel olmaya başladı. Bakalım. Let's go amına koyayım. Aynen öyle. Bugün arkadaşlar geçen yayınla aynı gidişatımız olsun istiyorum. IRL'de takılalım istiyorum. Gaming yapalım istiyorum. Gamingle alakalı yine pek bir fikrim yok açıkçası. En kötü Minecraft'a gireceğiz. Sonra da film patlatalım. Gecemize veda edelim istiyorum. Sevişelim yani. Film ama ne izleriz yine bilmiyorum. Beraber anlaşırız. Beraber anlaşırız. Bakarız ona. Yine mi emote mod abi?
Bunu öyle bir atıyorlar ki tam bir iletişim kuracağız, tam bir anlaşacağız, tam bir karar vereceğiz amına koyayım bir şeylere. Bir şeyleri oluruna koyacağız. Emote modu patlatıyorlar ve lanet olsun ki ilerleyemiyoruz. Neyse. Arkadaşlar hoş gelmişsiniz tekrardan. Umarım pazar akşamınızı hayırlı, güzel, eğlenceli, zevkli kılabilirim. Menümüz böyledir. Oyunumuza bakarız, IRL'imize bakarız. Gecede bir filme karar verir. Filmimizi patlatırız kardeşim. YouTube'dan korku filmi binlerce var zaten. Olmadı Prime'a kaçarız. Belki kendimize ufak bir yaramazlık yapıp HD film cehennemi çevir. Onu olmaz ama keşke olsaydı. Keşke HD film cehennemi falan izlenseydi. O bomba olurdu. Ne oluyor lan? Kim geldi? Aşko? Ne yapıyorsun? Yemeği mi aldın sen?
Evet.
Helal olsun lan sana. Gel buraya. Aferin.
Şebekede sıkıntı çıktı.
Hı.
Adam öyle bir bekledi ki
Sen yemeği mi aldın ama? Helal olsun sana.
ya zamanda durdurduk sandım.
Helal olsun.
Böyle çünkü adam hiçbir tepki vermeden sadece böyle bekledi.
Evet, genelde zaten geliyorlar. Adamın bazen kartı çekmiyor. Bana veriyor, içeri git diyor.
Zaman mekanda hapis kaldım sandım. Hiçbir şey olmadı.
Kitliyorlar. Gitti mi herif?
Gitti.
Ha, ne bileyim belki ne diyorsun lan içeride mi falan.
Yok, bekliyor içeride. Hayır, olmadı da nakit verdi.
<laughs> Ha, nakit. Ne yiyorsun? Ya şu döner emmioğlu bok gibi ya.
Döner. Ben seviyorum.
Ya emmioğlu güzel de getiren adam genelde ırgat gibi bir herif oluyor ya.
Ne diyor?
Valla geliyor böyle çekmiyor hacı falan diyor bana. Bana veriyor.
Öyle.
Git sen çektir diyor. Ben çekiyorum kartı amına koyayım. Madem bu işi bilmiyorsun kardeş.
Bana öyle yapma.
Zaten temassız olmazsa şey yapıyor genelde.
Ben de temassızda da olmadı.
Temassız olmuyor çekemiyorum falan filan diyor böyle.
Temassız olmadı.
Ben de kartı ben çekmek zorunda kaldım. İki kere getirdi bu.
Duydun mu beni?
Temassız olmadı mı? Benim kartımla verdiğinde yapamıyor zaten. Bakıyor böyle Allah Allah uzaylı teknolojisi gibi bakıyor. Sonra sen yap abi falan diyor. Ben yapıyorum. Öyle bir yer yani onlar. Ben çalışayım madem amına koyayım onlarla kuryelik.
Ne anladım be?
Öyle abicim söyleme emmi oğlu falan kardeşim.
Yiyorum ben kendim.
Sinirleniyorum. Evin erkeği değil miyim ya? Şunları biraz da toplayıversene. Arayı kapatabilelim ya. En azından şu poşetin içine attırıver güzelim.
Allah'ım sabır, sabır.
Küfür yok abi. Seni seviyorum. Güzel karısın.
Derdini veren dermanı da verir inşallah.
Ne diyor bu karı ya? Sen ağlıyorsun bu karıya ya. Sen ağlıyorsun. Çekmiyorsa 31 çeksin ustam. <laughs> Haydi ulan ya senin gibi mizahşör kaldı mı bu piyasada oğlum? Hani sen de olmasan bizi güldürecek adam yok kardeşim ya. Sen de olmasan yok yani. VC'de tamam bakarız arkadaşlar. Bir şey dikte etmeyin. Karar veririz. Başka bir şey yaparız. Takılırız yani. Bugünü bu araları sevişme araları gibi balayındaymışız gibi düşünün bizi arkadaşlar. Yazın sıcağında Allah bizi yaktı hala siz gülüyorsunuz amına koyayım. Yemin ediyorum bütün günüm klimanın önünde camış gibi yatmakla geçiyor. İçeride bir tane klimamız var. Onun önüne devriliyorum böyle. Ayıptır söylemesi ayırıyorum bacakları vursun aradan bana diye. Böyle yatıyorum karşısında. Bok gibi geçiyor bütün günüm. Kapıyı da kapatmış. Aşkım niye kapıyı kapattın? Don var altında ya. Dur. Arkadaşlar kamerayı kapatmak zorundayım. Ayağa kalkacağım, donum var.
Of, geldim tamam. Kör olmadınız arkadaşlar. Kör olmadınız. Buradasınız. Arada kamera samimiye dönüyor. Onun da sebebini bir türlü anlamadım. Neyse kamerada değişecek yakında zaten. Ne? Dantelli don mu? Hayır. Aboneler gözüküyor evet arkadaşlar. Bu arada yani yine kaçırdıysanız, yine takip etmeyi unuttuysanız baylar, Spider-Man'in sizlere çok özel bir mesajı var. Çok özel bir mesajı var. Bu ne la burada? Kapat bunu amına koyayım. Ha. Spider-Man'in sizlere muazzam bir mesajı var. Buyurun. Haberiniz olsun. Donla izlemeyen Aluf'ta değildir. Ne? Alufa değildir ne amına koyayım. O ne demek abi? Eyvallah abone olan arkadaşlar. Kesenize bereket. Çok teşekkür ediyorum. <laughs> PNG. <laughs> Yeah boy. Polis oynamıyoruz bayağıdır. Evet ama şu anda da canım istemiyor. Yani girersem biraz zoraki girmiş olurum. Siktir et dedim o yüzden. Aile izliyorsun hep abone modu alın amına koyayım. Yani içimden bir ses iyi yapıyorum diyor ama abone moda ben almıyorum. Haberin olsun yani. Abone moda benim modlar ortamın karıştığını sezdiği an alıyor. Ben yapmıyorum yani. Hani benim çok nadir olur sub moda geçelim haydi dediğimiz şu anda. Bu aralar benim hani modlar tespit yapıyor. Diyor ki vay amına koyayım şu an ortalık karıştı. Biz hemen abone moda geçmeliyiz diyorlar ve öyle şey yapıyorlar abi. Seziyor reisler ortamı. Bazen çok sapıtıyorsunuz bazı bir konu hakkında. Özellikle bunu böyle eskiden, çok eskiden 7-8 ay önce belki ya da 1,5 sene önce o aralıkta bir kadın gördüğümüzde yapıyorduk direkt. Çünkü o kadar sikik adamlar vardı ki yani kadın gördüm mü oluyordu böyle direkt. Onları hatta bazen bait atıyorduk. O günler çok güzeldi. Allah'a şükürler olsun ki azaldı öyle orospu çocukları. Hani diyorduk ki kadına bakın falan yapıyorduk böyle baitine. Hemen biz yapıyoruz ya hani ufacık kadına bak yetiyor zaten o orospu çocuğu için, hemen şey yapıyor. Şuna bir soksam falan yapıyor. Orada onu enseliyorduk, pezevengi yok ediyorduk. Şimdi böyle kolay baitlere düşmüyor orospular işte. Onlar da deneyimlenmiş. Öyle kolay baitlerle çıkartamıyoruz o adamları ortaya. Sazan avı olmuyor yani. Onlar yok oldu abi. Onlar da kendini geliştirdi. Bir kısmı öldü evet ama hayatta kalanlar daha da güçlendi. Anladın mı? Aramızdalar. Onlar aramızdalar. Tamam abi bir dakika abone okumam lazım. Bir tane nacizane bir abonemiz var arkadaşlar. Bu arkadaş Barış'a rakip galiba. Demon TR.
Kesesine bereket, hoş gelmiş. İblis TR. Sumocu Genç, Kelkurt, Savafi Dadi, Kentak Şefi, Efsane <laughs> Gazoz imzalayalım demiş. Bu ne la? Change.org'dan yine bir şeyler gelmiş. İmzalarız abi, gelsin. Huefu Salrion Anonymous Cheer 131 bit. Nacizane. İnce şakaları serpiştirmenizi araya. Ananın amı bu ne abi? Afganlar mancılık ile Afganistan'a fırlatılsın. 1000 imza lazım. Hudut namustur. Sebebi mi olur amık? 1000 tane sebep sayarım. Siktirin gidin AQ evlatları. Bu arada KGB aslanlarına selamlar. Allah Allah. Nasıl bir yer abi? Bu ne amına koyayım? Bro yok, bunun linkini dağıtamam arkadaşlar. <laughs> Linki biraz tehlikeliymiş. Melian Elensar, İlkineyiz. Eyvallah, hoş gelmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum abi. Kesenize bereket. Tuğrul'u Türk oğlu Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Türk oğlu Mustafa. Senden türkü var mı lan bu chatte? Huefu, Salrion, Doğukan Baser, Yiğit, Herevelator, Asosyal Veteriner, Kara Koca Agri, Spide efendim emredersiniz hemen abone oluyorum. <laughs> Eyvallah. Walking Plane, Fan TH, Adastra, Rex Sailor, Metsix, Hyro, Ahmet Chico 50 bit, Ryochi, Ana Sikim Dros, what the fuck, Sevişi, Onur Yeşilday, Havletto, Mustafa Bolton, Eray Civilekke, Bilyek, Dinahuy, Pompa Ke, Huzur Ke, Orman Ke, devam ke.